Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz Matematiğin Eğlence Dolu kanalı Tanmat Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 6. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık bir video çözümü yapacağız. Hepinize şimdiden gireceğiniz sınavda başarı diliyorum. Ben hazırım. Siz hazır mısınız? O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz güzel bir soru, değişik bir soru. Diyor ki birinci adım, aklından en küçük asal sayı tut. En küçük asal sayı kaçtır arkadaşlar? Evet, 2. Hemen 2 yazıyorum. Diyor ki aklında tuttuğun sayının karesini al. Karesi almak ne demektir arkadaşlar? 2 üzeri 2. Yani 4. Karesini aldım, 4 oldu. Bulduğun sonucu 6 ekle. Yani 4 bulmuştum, 6 ekledim, 10 oldu. Daha sonra ne diyor? Sonucu buraya yaz. Sonucu buraya yazdım. 10 buldum. Aklından tuttuğun sayı ile bulduğun sonucu topla. Ben aklımda 2 tutmuştum. 10 sonucu buldum. Toplam 12. Yani sonuç 12. Burada bizden istediği asıl mantık şudur sevgili öğrenciler. En küçük asal sayının 2 olduğunu bileceğim. Bildikten sonra üslü sayılarda şöyle bir şey vardı veya üslü ifadelerde bir sayının karesini al demek 2 üzeri 2 ya da işte 5 üzeri 2 gibi, 6 üzeri 2 gibi kare olur. 2'nin karesi 4. 6 ile ekledim. 10 buldum. Buraya yazdım. Daha sonra bulduğum, aklımda tuttuğum sayı 2 idi. 10 buldum, topladım. 12 çıktı diyoruz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir sorumuz var. Bu sorumuzda şöyle bir tablo var. Diyor ki yapılan iş yürüyüş, yüzme, uyuma ve TV seyretmek. İşte geçen süre 20 dakika, 30 dakika, 15 dakika, 15 dakika gibi ve harcanan kalori. Yani siz yürüyüş yaparken 20 dakikada 75 kalori harcıyorsunuz. Yüzerken 30 dakikada 320 kalori harcıyorsunuz. İşte TV seyrederken 15 dakikada 30 kalori harcıyorsunuz. Diyor ki 20 dakika yürüyüş, 30 dakika yüzme, 15 dakika uyuma faaliyetlerini gerçekleştiren Ali toplamda kaç kalori harcamıştır? Şimdi 20 dakika yürüyüş mü yapmış? Yürüyüşe bakalım 20 dakika, o zaman 75 kalori harcamış. Devam ediyorum. 30 dakika yüzme. Yüzme ne kadar? 30 dakikada 320. Hemen 320'yi şöyle yazıyorum. Daha sonra 15 dakika uyuma. Uyumaya bakıyorum. 15 dakikada 20 kalori harcanır. Ve diyor ki toplamda, yani bunları toplayacağım. Bakın 5, şöyle 1, elde var 1, 4. Demek ki toplamda kaç kalori harcamış? 415 kalori harcamış diyoruz. Ne yaptık? 20 dakikada yürüyüş yaparsa 75 kalori, 30 dakikada yüzme faaliyeti gerçekleştirirse 320 ve 15 dakika uyursa 20 kalori harcar diyoruz.
Evet arkadaşlar, başka bir sorumuz. Evet, sorumuz bölünebilme kuralı. Hangisi 2 ile kalansız bölünür? Yani kalan sıfırdır. Peki ben burada ne yapacağım? 2'ye bölünebilmenin kuralı şudur sevgili öğrenciler. 2'ye bölünebilme kuralı birler basamağı, bakın bu çok önemli. Birler basamağı çift olmak zorunda. Peki birler basamağı çift olacak hangisi? 0, 2, 4, 6 ve 8. Yani birler basamağı bu rakamlardan herhangi biri varsa o sayı 2 ile kalansız bölünür. Bakın birler basamağı 5'tir. O zaman bölünmez. 9'dur. O zaman bölünmez. 5'tir. Bölünmez. Ama 82 çift sayı olduğu için 2 ile kalansız bölünür. Çift sayılar 2 ile kalansız bölünür diyoruz. 2 ile kalansız bölünür. Bu bilgiyi bildikten sonra birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı 5, 9, 2 ve 5 var. Tabii çift olan 2'ye bölünür diyoruz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir soru var. Sorumuz güzel. Bakalım ne diyor? Yasin öğretmen tahtaya şöyle bir soru yazıyor. 1'den 40'a kadar yazan bir öğrenci hem 4 ile hem de 5 ile kalansız bölünebilen kaç tane sayı yazmış olur? Öğrencilerden Ali parmak kaldırarak söz istemesinin ardından soruyu yanıtlıyor. Yasin öğretmen aferin Ali diyor. Buna göre Ali sorunun cevabı olarak kaç demiştir? Aferin demişse demek ki Ali doğru demiştir. O zaman biz ne yapacağız? Hem 4 ile hem de 5 ile bölünebilen 1 ile 40, 1'den 40'a kadar olan sayıları bulacağız. Yani mantık şu arkadaşlar. Siz 1'den şöyle 40'a kadar yazıyorsunuz. Hem 4 ile hem 5 ile bölünebilen demek 4 ile 5'i çarptığımızda 20. Yani 20'ye bölünebilen sayılar. Peki 1'den 40'a kadar yazarsanız 20'ye bölünebilen sayı hangileridir? 20'dir ve 40'tır. 1'den bakın 1 burada şöyle yazdım yazdım 40'a gel 20'ye geldim. 20 yazdım yazdım 40'a geldim. Demek ki 20 ve 40 hem 4'e hem de 5'e kalansız bölünür. Bunun mantığı şuydu. Eğer bir sayı hem 4 ile hem 5 ile bölünürse 4 ile 5'i çarptığımda 20 olur. Hem 2 hem 3 ile bölünürse 2 çarpı 3 6 gibi bunu bu şekilde düşündüğümüzde soru çok daha basit olur. O zaman 1'den 40'a kadar yazdığımızda hem 4'e hem 5'e bölünebilen sayılar 20 ve 40'tır diyoruz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir soru. Sorumuz şöyle. Ali 4 basamaklı bir doğal sayı olan bilgisayar şifresinin bazı rakamlarını hatırlamıyor. Yani 4 basamaklı bir şifre var, bazılarını hatırlamıyor. Binler ve yüzler, bakın burası çok önemli. Binler ve yüzler basamağındaki rakamları sırasıyla 4 ve 3 olan şifre, bakın binler 4'tür, yüzler 3'tür. Yani şöyle 1, 2, 3, 4. Binler 4, yüzler 3.
Yani 43 ile başlayacak bir sayıdır. Ve bu şifre 6 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre Ali'nin bilgisayar şifresi hangisi olabilir diyor. Buna çok çok dikkat edelim. Şimdi ben biraz önce bir not söyledim. Bir sayı hem 4 hem de 5 ile bölünürse 4 çarpı 5 20. Demek ki bu sayı 20'ye de bölünür. Peki burada diyor ki 6 ile tam bölünür. 6'ya bölünebilme kuralı nedir arkadaşlar? Demek ki o sayı hem 2 ile hem de 3 ile tam bölünür. Peki 2'ye bölünebilme kuralı neydi? O sayının birler basamağı çift olacak. O zaman çift olmayanı eleyeceğim. Bakın 9'dur eledim. Niye? Çünkü birler basamağı 9'dur. Burada 4'tür. Şurada 8'dir. Burada 4'tür. Çift sayılar 2'ye bölünür. Ben bu şekilde 2'ye bölünebilme kuralını hallettim. 2 ve 3'e bölünen her sayı 6'ya da bölünür. O zaman ben ne yapacağım? 2 ve 3'e bakacağım. 2'ye baktığımda çift sayı olması lazım. Bu tek olduğu için ben C'yi eledim. Şimdi 3'e gelelim. Bakın ve her sayıda 43 ile başlayacak. 43 ile başlayacak. 43 ile başlayacak. 43 ile başlayacak. Çok güzel. Diyor ki 2 ve 3'e bölünecek. Bakalım. 3. Şimdi 3'e bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? 3'e bölünebilme kuralı rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. Bakın 3 şöyle 4 3 daha 7 10 14. O zaman bu bölünmez. 3'e bölünmez. Buradaki rakamlar toplamı 7 10 18. Burası 14'tür rakamlar toplamı. Bunu elemiştik. Bunun rakamlar toplamı 17. Dedik ya rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katıysa 3'e bölünür. Bakın 14 olmaz. 17 olmaz. O zaman cevabımız B, yani 43, 38 diyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şuydu. Eğer bir sayı 6'ya bölünüyorsa demek ki bu sayı 2 ve 3'e bölünür. Bir sayı diyelim ki 15'e bölünüyorsa 3 ve 5'e bölünür diyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yine güzel bir soru. Soru şöyle. İşlem öncesi sırasıyla, bakın sırasıyla nasıl yapacağım diyor. İşlem öncesi sırasıyla nasıl yapılır? Şimdi işlem öncesinde şöyle bir şey vardı. Önce parantezin içi, parantezin içindeki işlem yapılır. Daha sonra üslü sayılar, daha sonra çarpma, bölme ve toplama çıkarma en sonda. Peki ben ne yapacağım? Bakın burada önce parantez var. O zaman önce parantez yapacağım. Bakın bunları eledim. Ben parantezi yaptıktan sonra diyelim ki bu sonucu A çıktı. Hiç önemli değil. B çıktı, 20 çıktı, 100 çıktı. Daha sonra beni bekleyen bir bölme işlemi var. O zaman ben ne yapacağım? Bölme işlemi yapacağım. Bölme işlemi yaptıktan sonra en son işlem nedir? Çıkarma işlemi diyoruz. Yani bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Sıralama parantez, üslü ifade diyelim. Çarpma ve bölme, çarpma, bölme, en son toplama ve çıkarma. Toplama, çıkarma. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. İlla bunlar belki parantez yoktur. O zaman üslüden başlayacağız. Parantezi yaptıktan sonra üslü yoksa çarpma bölmeye geçeceğiz. Bu şekilde düşünelim. Yani illa her soruda bu 4 olacak diye bir şey yok. Devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine güzel bir soru. Sorumuz şöyle. Hangisi doğrudur? Evet. En küçük asal sayı 1'dir. Asal sayılar 1 ve kendisine bölen sayılardır. Yalnızca 1 ve 2 kendisine. 2, 3, 5, 7 bu şekilde devam ediyordu. O zaman en küçük asal sayı kaç? 2. O zaman bu bilgi yanlıştır. İki tane asal sayının toplamı daima çifttir. Bakalım. İki tane asal sayı. Bakın 2, 3 daha 5 oldu. Peki 3, 5 daha 8 oldu. Bakın demek ki daima çift değilmiş. Tek de olabilir. İki basamaklı en küçük asal sayı 13'tür. Bakın şöyle 2, 3, 5, 7, 11, 13 böyle böyle gidiyor. İki basamaklı en küçük asal sayı kaçtır? 11. O zaman 13 değildir. Bu da yanlış. Her asal sayının iki tane çarpanı veya böleni var. Yani 2 eşittir 2 çarpı 1 şöyledir. Asal sayıların iki çarpanı var. Zaten asal sayılar 1 ve kendisine bölen sayılardır. O zaman D doğrudur diyoruz. Evet arkadaşlar, son soruya gelelim. Son soru şöyle. Küçük ve şöyle küçük ve büyük dikdörtgenlerin içine yazılabilen sayıların belli bir kuralı vardır. Yani bir kurala göre yazılmıştır. Buna göre A sayısı hangisi olamaz? Buradaki mantık şu arkadaşlar. Bakın 120 sayısı 2'ye, 3'e ve 5'e bölünür. 140 sayısı 2'ye, 5'e ve 7'ye bölünür. O zaman buradaki sayı 3'e, 5'e ve 7'ye bölünecek. Bakın 2'ye, 3'e, 5'e ve 7'ye. 5'e bölünebilme kuralı neydi? Son birler basamağı 5 ve 0 olacak. Bu 5'e bölünür. 3'e de bölünür, 7'ye de bölünür. O zaman bu olur. 315 sayısına baktığımda bakın 5'e bölünür. Peki 3'e bölünür mü? Topladığımda 9 olur. Peki bu sayı 7'ye bölünür mü? Ona bakalım. 7'ye böldüğümüzde bölünür mü? Şöyle 4 kere 7 28. Bakın 35 kaldı. Evet, 7'ye de bölünür. Peki şuna bakalım. 545 5'e bölünür. Evet. 3'e bölünüyor mu? Bakın topladığımızda 10, 14. O zaman bu zaten 545 3'e bölünmediği için 545 olmaz. Peki 735 olur mu? Bakın 5'e bölünür. 7'ye bölünür mü? Evet. 3'e bölünür mü? Rakamlar topladığımızda 15. Evet. Bu da bölünür. O zaman 545 sayısı 3'e, 5'e ve 7'ye bölünmesi gerekiyor. 545 5'e bölünür. Aynı şekilde 3'e bölünmediği için o zaman C sayısı olmaz. Evet sevgili öğrenciler, soru çözümü burada sona ermiştir. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah bütün sınavlarda yüksek alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum.